Konu 1. Katma değer vergisinde verginin konusu. Soru 1. Aşağıda verilenlerden hangisi Katma Değer Vergisi Kanunu'nun konusunu teşkil eden işlemlerden değildir? A. İthalat, B. Hizmet, C. İhracat, D. Teslim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar verginin konusunu teşkil eden işlemler kanunun birinci maddesinde sayılmış. 3 ana başlık, 3 ana madde halinde sayılmış. 3. maddenin de alt bentleri ayrıca belirtilmiştir. Buna göre birinci maddede Türkiye'de yapılan aşağıdaki işlemler katma değer vergisine tabidir. 1. Ticari, sınai, zirai faaliyet ve serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan teslim ve hizmetler. 2. Her türlü mal ve hizmet ithalatı. 3. Diğer faaliyetlerden doğan teslim ve hizmetler. 3 ana başlık, 3 ana madde budur. Buna göre değerlendirdiğimizde arkadaşlar seçenekleri ithalat katma değer vergisinin konusunu teşkil eden işlemlerdendir. Hizmet aynı şekilde konusu içerisindedir. Katma değer vergisinin konusu içerisindedir. Teslimler de katma değer vergisi konusu sayılmıştır. İhracat arkadaşlar bildiğiniz gibi kanunun birinci maddesinde katma değer vergisinin konusunu teşkil eden işlemler arasında sayılmamıştır. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Soru 2. Aşağıdaki işlemlerden hangisi katma değer vergisinin konusuna girmez? A. Şahsi bir işletmenin aktifinde kayıtlı gayrimenkulünü kiraya vermesi. B. Şahsi bir işletmenin aktifinde kayıtlı taşıtın kiraya verilmesi. C. Kişinin şahsi mal varlığına dahil taşıtın anonim şirkete kiraya verilmesi. D. Kişinin şahsi mal varlığına dahil gayrimenkulün satılması. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Katma Değer Vergisi Kanunu'nun birinci maddesinde 3F bendinde Gelir Vergisi Kanunu 70. maddesinde belirtilen mal ve hakların kiraya verilmesi katma değer vergisinin konusunu teşkil eden işlemler arasında sayılmıştır. Öte yandan yine 17. maddenin 4D bendinde ise iktisadi işletmelere dahil olmayan gayrimenkullerin kiralanması işlemleri katma değer vergisinden istisna edilmiştir. Dolayısıyla seçeneklere buna göre değerlendirdiğimizde şahsi bir işletmenin aktifinde kayıtlı gayrimenkulünü kiraya vermesi, bildiğiniz gibi arkadaşlar aktifinde kayıtlıysa, yani şahsi işletmenin aktifinde kayıtlıysa bu katma değer vergisinin konusuna girer. Yine B'ye bakalım. Şahsi bir işletmenin aktifinde kayıtlı taşıtın kiraya verilmesi. Yine aynı şekilde bir işletmenin aktifinde kayıtlıysa taşıtın kiraya verilmesi Katma değer vergisinin konusuna girer. Kişinin şahsi mal varlığına dahil taşıtın anonim şirkete kiraya verilmesi. Arkadaşlar 17.4d bendinde istisna edilen şey iktisadi işletmelere dahil olmayan gayrimenkullerin kiralaması işlemleri. Menkul mallardan bahsetmiyor. Dolayısıyla kişinin şahsi mal varlığına dahil taşıtın anonim şirkete kiraya verilmesi katma değer vergisinin konusuna girer arkadaşlar. Burada hani katma değer vergisinin ödenmesiyle ilgili özellikle bir durum var. Bu tür kiralamalarda katma değer vergisinin genel uygulama tebliğindeki tam tevkifat kısmında buna değineceğiz arkadaşlar. Bu tür kiralamalarda kiralama yapan, yani kiraya veren değil de kiralamayı yapan anonim şirket tam tevkifat şeklinde vergiyi tevkif edip ödemekle sorumlu. Dolayısıyla kişinin şahsi mal varlığına dahil de olsa bir taşıtın anonim şirkete kiraya verilmesi katma değer vergisinin konusuna girer arkadaşlar. Dolayısıyla bu da değil. D seçeneğine bakalım. Kişinin şahsi mal varlığına dahil gayrimenkulün satılması. Şahsi gayrimenkulün satılması işlemi bildiğiniz gibi herhangi bir ticari faaliyet kapsamında olmadığı sürece kişinin şahsi mal varlığına dahil gayrimenkulün satılması işlemi katma değer vergisinin konusuna girmez arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Soru 3. Aşağıdaki işlemlerden hangisi katma değer vergisine tabi değildir? A. Almanya'dan otomobil ithal edilmesi. B. Müzayede salonunda açık artırmayla antika halı satışı. C. İktisadi işletmeye dahil olmayan bir gayrimenkulün satışı. D. Boru hattıyla ham petrol taşınması. Katma Değer Vergisi Kanunu'nun birinci maddesinde verginin konusunu teşkil eden işlemler sayılmıştır. Buna göre arkadaşlar baktığımızda A seçeneği Almanya'dan otomobil ithal edilmesi birinci maddenin 2 numaralı bendi kapsamında her türlü mal ve hizmet ithalatı katma değer vergisinin konusuna girer. Dolayısıyla katma değer vergisinin konusuna dahildir. Müzayede salonunda açık artırmayla antika halı satışı. Bu da birinci maddenin 3D bendi kapsamında müzayede mahalli ve gümrük depolarında yapılan satışlar katma değer vergisinin konusuna girer. D'ye baktığımızda boru hattıyla ham petrol taşınması işlemi de yine birinci maddenin 3E bendi kapsamında katma değer vergisinin konusuna girer arkadaşlar. İktisadi işletmeye dahil olmayan bir gayrimenkulün satışı bildiğiniz gibi şahsi mal varlığına dahil bir gayrimenkulün satışı katma değer vergisinin konusuna girmez arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun cevabı C seçeneğidir.
Soru 4. Yukarıda sayılan işlemlerden hangisi veya hangilerinde katma değer vergisi uygulanmaz? 1. Buzdolabı üreticisi ARÇ firmasının evlenen işçisine yapmış olduğu buzdolabı bağışı. 2. Vergi dairelerince hacizli gayrimenkullerin satışı. 3. Amatör sporcuların katıldığı yarışma düzenlenmesi. 4. XYZ Nakliyat Limited Şirketi'nin envanterinde kayıtlı kullanılmış bilgisayarın vergi mükellefi olmayan Bayan Z'ye satışı. Kanunun birinci maddesi kapsamında seçenekleri değerlendirelim arkadaşlar. Buzdolabı üreticisi ARÇ firmasının evlenen işçisine yapmış olduğu buzdolabı bağışı bildiğiniz gibi her türlü sanayi, ticari faaliyet katma değer vergisinin konusuna girer. Burada her ne kadar bağış da olsa kanunun ilerleyen maddelerinde göreceğiz arkadaşlar. Teslim sayılan hallerdendir bu işlem. Dolayısıyla katma değer vergisinin konusuna girer. Katma değer vergisi uygulanmak durumunda da katma değer vergisinin konusuna girer. Vergi dairelerince hacizli gayrimenkullerin satışı işlemi bildiğiniz gibi yine müzayede mahallinde yapılan satışlar. Yani kanunun birinci maddesinin 3D bendinde sayılan müzayede mahallinde satışlar katma değer vergisinin konusuna gireceği için bu da katma değer vergisinin konusuna girer. Amatör sporcuların katıldığı yarışmaların düzenlenmesi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar birinci maddenin 3C bendinde profesyonel sanatçıların yapmış olduğu gösteriler ve profesyonel sporcuların katıldığı yarışmalar, sportif faaliyetler katma değer vergisinin konusuna girer. Burada amatör sporcuların katıldığı yarışmaların düzenlenmesi dediğine göre katma değer vergisinin konusuna girmez arkadaşlar bu. Dörde bakalım. XYZ Nakliyat Limited Şirketi'nin envanterinde kayıtlı kullanılmış bilgisayarın vergi mükellefi olmayan Bayan Z'ye satışı. Firmanın envanterinde kayıtlıysa arkadaşlar, yani demirbaş olarak kayıtlı olan bir bilgisayarın satışı katma değer vergisinin konusuna girer. Dolayısıyla bu da KDV'ye tabidir. KDV uygulanır. O zaman sadece 3 numara katma değer vergisi uygulanmaz. Amatör sporcuların katıldığı yarışmaların düzenlenmesine işlemi katma değer vergisi uygulanmaz. Dolayısıyla sorunun cevabı B seçeneği, yalnız 3 seçeneğidir arkadaşlar. Soru 5. Aşağıdaki işlemlerden hangisi katma değer vergisinin konusuna girmez? A. Profesyonel sanatçıların yer aldığı gösteriler ve konserler ile profesyonel sporcuların katıldığı sportif faaliyetler. B. Her türlü mal ve hizmet ithalatı. C. Vergi mükellefiyeti bulunmayan kişinin binek otomobilini satışı. D. Gelir Vergisi Kanunu 70. maddesinde belirtilen mal ve hakların kiralanması.
Seçeneklere birinci madde kapsamında değerlendirelim arkadaşlar. Profesyonel sanatçıların yer aldığı gösteriler ve konserler ile profesyonel sporcuların katıldığı sportif faaliyetler bildiğiniz gibi birinci maddenin 3C bendi kapsamında katma değer vergisine konusuna girer arkadaşlar. Her türlü mal ve hizmet ithalatı birinci maddenin 2 numaralı bendi kapsamında katma değer vergisinin konusuna girer. D seçeneğine bakalım. Gelir vergisi kanunu 70. maddesinde belirtilen mal ve hakların kiralanması. Bu da aynı şekilde katma değer vergisi kanunun 1-3F bendi kapsamında katma değer vergisine tabidir. Vergi mükellefiyeti bulunmayan kişinin binek otomobilinin satışı arkadaşlar katma değer vergisinin konusuna girmez. Vergi mükellefiyeti olmadığı için katma değer vergisinin konusuna girmez. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Soru 6. Aşağıdaki işlemlerden hangisi katma değer vergisinin konusuna girmez? A. Anonim şirketin aktifindeki gayrimenkulün kiraya verilmesi. B. Anonim şirketin aktifindeki taşıtın kiraya verilmesi. C. Şahsa ait taşıtın limited şirkete kiraya verilmesi. D. Şahsi mal varlığına dahil gayrimenkulün satılması. Kanun birinci maddesinin 3F bendinde arkadaşlar Gelir Vergisi Kanunu 70. maddesinde belirtilen mal ve hakların kiralanması işlemleri katma değer vergisinin konusuna gireceği belirtilmiştir. Bir de 17. maddenin 4D bendinde de iktisadi işletmeleri dahil olmayan gayrimenkullerin kiralama işlemleri katma değer vergisinden istisna edilmiştir. Buna göre arkadaşlar seçeneklere bakalım. Anonim şirketin aktifindeki gayrimenkulün kiraya verilmesi işlemi katma değer vergisinin konusuna girer arkadaşlar. B seçeneği anonim şirketin aktifindeki taşıtın kiraya verilmesi aynı şekilde katma değer vergisinin konusuna girer. Şahsa ait taşıtın limited şirkete kiraya verilmesi, bu da bildiğiniz gibi istisna 17.4D'deki istisna arkadaşlar sadece iktisadi işletmeye dahil olmayan gayrimenkullerle ilgili. Yoksa 3. maddenin 1. maddenin 3. bendinin F bendi kapsamında Gelir Vergisi Kanunu 70. maddesinde belirtilen mal ve hakların kiralanması işlemi katma değer vergisinin konusuna girer. Şahsi mal varlığına dahil gayrimenkulün satılması işlemi katma değer vergisinin konusuna girmez arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun cevabı D seçeneğidir.
Soru 7. Hangisi katma değer vergisinin konusunu teşkil eden işlemlerden değildir? A. Şirketin aktifine kayıtlı binek otomobilin ücretli olarak çalışan kimseye satışı. B. Memur A'nın kendisi kullanmak üzere yurt dışından binek otomobil getirmesi. C. Eksperlere ödenen ücretler. D. Limited şirketin aktifine kayıtlı gayrimenkulünü kiraya vermesi. Kanun birinci maddesi kapsamında değerlendirelim arkadaşlar. Şirketin aktifine kayıtlı binek otomobilini ücretli olarak çalışan kimseye satışı, aktifine kayıtlı binek otomobilinin satılışı arkadaşlar katma değer vergisinin konusuna girer. Kime satıldığının önemi yoktur. Şirketin aktifine kayıtlı olan bir malın satışı katma değer vergisinin konusuna girer. Memur A'nın kendisi kullanmak üzere yurt dışından binek otomobil getirmesi birinci maddenin 2 numaralı bendi kapsamında katma değer vergisinin konusuna girer arkadaşlar. Her türlü mal ve hizmet ithalatı bildiğiniz gibi katma değer vergisinin konusuna girmektedir. Limited şirketin aktifine kayıtlı gayrimenkulün kiraya verilmesi, bu da aynı şekilde katma değer vergisinin konusunu teşkil eden hizmet işlemler arasındadır. Çünkü şirketin aktifinde kayıtlıdır. Aktifinde kayıtlı olduğu için aktifinde kayıtlı olan gayrimenkulün kiraya verilmesi işlemi katma değer vergisinin konusuna girer. Eksperlere ödenen ücretler, bildiğiniz gibi arkadaşlar eksperlerin almış olduğu ücretler Gelir Vergisi Kanunu'nun 61. maddesinde yapılan düzenlemeyle ücret olarak kabul edilir arkadaşlar. Ücret olduğu için de katma değer vergisinin konusunu teşkil eden işlemler ticari, sınai, zirai faaliyet veya serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılırsa katma değer vergisinin konusunu teşkil etmekte. Ücret olanlar ise katma değer vergisinin konusuna girmemektedir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı eksperlere ödenen ücretler katma değer vergisinin konusuna girmez arkadaşlar. Sorunun cevabı C seçeneği. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi katma değer vergisinin konusuna girmez? A. Amatör sanatçıların yer aldığı gösterilerin düzenlenmesi. B. Serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan hizmetler. C. Her türlü mal ve hizmet ithalatı. D. Radyo ve televizyon hizmetleri. Kanunun birinci maddesi kapsamında değerlendirelim arkadaşlar. Amatör sanatçıların yer aldığı gösterilerin düzenlenmesi. Bildiğiniz gibi birinci maddenin 3C bendinde profesyonel sanatçılar ve profesyonel sporcuların katıldığı işte gösteri, yarışmalar, konserler, bunlar katma değer vergisinin konusuna gireceği düzenlenmiştir. Amatör sanatçılar dediği için arkadaşlar katma değer vergisinin konusuna girmez. Ancak diğer seçeneklere de bakalım. Serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan hizmetler yine birinci maddenin kapsamındadır.
Ticari, sınai ve zirai faaliyetleri, serbest meslek faaliyeti çerçevesinde yapılan teslim ve hizmetler katma değer vergisinin konusuna girer arkadaşlar. Her türlü mal ve hizmet ithalatı aynı şekilde birinci maddenin 2 numaralı bendi kapsamında katma değer vergisinin konusuna girer. Radyo ve televizyon hizmetleri de yine aynı şekilde katma değer vergisinin konusuna girer. Üçüncü maddenin A bendi kapsamında katma değer vergisinin konusuna girer. Dolayısıyla katma değer vergisinin konusuna girmeyen işlem amatör sanatçıların yer aldığı gösterilerin düzenlenmesi faaliyeti katma değer vergisinin konusuna girmez arkadaşlar.